Yeniden merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Kurban olduğum Rabbim üç aylarınız mübarek olsun. Kazasız belasız, hastalıksız, sağlıklı günlerimiz olsun inşallah. Canlarım bugün size ben bol fıstıklı irmik helvası yapacağım inşallah. Şimdi malzemelerimi göstereyim. Canlarım şimdi irmik tatlımın malzemelerini sayıyorum. Yarım kilo irmik, iki paket çam fıstığı, üç yüz elli gram yağım var. dört buçuk bardak su, üç buçuğunu koydum. Birini daha koyuyorum. dört buçuk bardak su, dört buçuk bardak da şeker. Şekerlerimi ölçtüm. Ben helvamı kavurduğum yere bu dört buçuk bardak suyla dört buçuk bardak şekerimi kaynamaya bırakacağım canlarım. Yağım eridi. Şimdi fıstıklarımı ilave ediyorum. İrmiğimi de boşaltıyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Rabbi hayırlısıyla, ağız tadıyla kurban olduğum Allah'ım. İyice pembeleşene kadar kavuracağım ben irmiğiyle fıstığını. Canlarım diğer tarafta da şekerim, şerbetim kaynıyor. Bazıları sütle yapıyor. Su yerine sütle yapılıyor. Veya yarı su yarı süt konuyor. Ama ben sade suyla yapacağım. Dondurmayla bu helva çok güzel olur. İnşallah dener yersiniz canlarım benim. Çam fıstığı olmayanlar olur ya, markete gidemeyenler helvayı kavurduktan sonra cevizi de ezip içine atabilir. Zevkler farklı farklı olur. Yeter ki bir mübarek günlerde veya normal günlerde tatlımız her zaman için sevilir.
Şekerimi üç dört dakika kaynattım. Kestirmemi, şekerimi fazla kaynamaz bu. Şeker eriyecek kadar. Canlarım bak helvam daha kavruluyor. Aslında fıstığını önce kavurup sonra irmiğini döküyorlardı da. Yine simsiyah kara kara olunca onu bir sevmedim. Kusura bakma, biz ihtiyar olunca ıcık fıstık yumuşak olsun istedim herhalde. Canlarım benim. Bak daha kavuruyorum maşallah mis gibi kokusu. Daha da kavuracağım. Gençler isterlerse önce fıstığını kavurup sonra irmiğini dökebilirler ama ben ikisini bir yapmayı tercih ettim. Kadasını aldıklarım helvamı pişirdim. iki üç dakika kaynattım. Zaten o suyunu, şerbetini çekti. Ağzını kapatıyorum. on beş yirmi dakika dinlendireceğim. Demlenecek inşallah. Canlarım helvam pişti. Maşallah çok da güzel oldu. İnşallah yapar yersiniz. Ben de sevinirim canlarım. Bugünlük de bu kadar. Allah'a şükür Rabbimin yardımıyla helvamı da pişirdim. Bütün geçmişlerimizin canına değsin. İnşallah sizler de yapar yersiniz canlarım. Allah'a emanet olun. Melekler sırtınızı sıvasın. Hayırlı günleriniz olsun.